Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. Aynı zamanda açılımın sonunda şifa çalışması yapacağız. Bugünkü şifa çalışmamız şifalı yağlarla ilgili olacak. Açılımın sonunda hangi şifalı yağın enerjisine ihtiyacınız var bunu belirleyeceğiz ve yorumlara evet izin veriyorum yazan arkadaşlarım için şifa çalışmasını yapacağım. Klasik sadece tarot bilgisi almak istiyorsanız, kartların anlamlarını yorumlamamı istiyorsanız eğer böyle bir kanal değil. Bunun uyarısını yapayım. Ara ara sohbet ettiğim, gelen tüm bilgiyi aktarmaya, aracı olmaya niyet ettiğim açılımlarım oluyor. O yüzden ben sadece kart anlamı duymak istiyorum diyen arkadaşlarım sevgiyle başka kanala gidebilir. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor? Buna bakalım. Daha sonra sizin enerjilerinize bakacağız. Kupa yedilisiyle başladık. Kupa yedilisi ve sonuç. Şimdi kafasının karışık olduğu bir sürecin içerisinde olduğunu öncelikle söyleyebiliriz. Bazı kararlar alması gerekiyor ve netleşmesi gereken bir sürecin içerisinde olarak geliyor aklınızdaki kişi. Köpek metaforu olarak geliyor. Sadakatin simgesidir. Köpek dosta göl, düşmana diken gibidir. Köpek aynı zamanda yarattığı ve sahip olduklarına sadakattir dedi. Şimdi burada alacağı karar her ne olursa olsun, hangi konu için bir karar alması gerekiyor olursa olsun, bu bazen iş hayatı olur, yine aynı şekilde sadakat gerektirir. Özel hayat olabilir ya da genel olarak hayatın her alanı için geçerli olabilir. Birçok seçeneği var ve birçok seçenek onun kafasının daha çok karışmasına sebep olduğu bir süreç ortaya çıkarmış diyebiliriz. Günün enerjisinde burada biraz daha böyle sadakat ve hangi kararı almam gerekiyor dediği ama aynı zamanda da bir çözüm bulması gerektiğini düşündüğü sürecin içerisinde bu biraz şöyle bir enerji, ciddi bir baskı hissetme durumu var diyebiliriz. Yalnızlık, düşman, yalan ve kaçış.
Şimdi ciddi şekilde kendini yalnız hissettiği bir sürecin içerisinde bazı kararlar alarak birçok şeyin değişip dönüşmesi gerektiğinin mecburi olduğunun artık çok net farkında olan bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Bazı yalanlar söylenmiş olabilir. O yalanlarla yüzleşmek istemiyor olabilir. Bu yalanlarla ilgili yüzleşmemek adına daha çok kaçtığı ya da sessiz sakin kaldığı bir sürecin içerisinde olabilir. Çok böyle eylem, yani karar almaya çalışıyor ama eylemsizlik enerjisi de o kadar yüksek ki burada. Çok zor bir enerji içerisinde genel manada günün enerjisinde kendini çaresiz hissediyor. Evet, bir şeyleri değiştirip dönüştürmesi gerekiyor. Bir şeyleri yoluna koyması gerekiyor ama bunu yapabilecek gücü kendinde bulamadığı gibi çevresinde bunun için, yani bu kararla ilgili ya da bu konuda ona destek olabilecek hiç kimsenin de olmadığını düşündüğü bir sürecin içerisinde geliyor. Eyleme geçememek, çaresizlik onu daha da böyle savunmasız ve kendini korunmaya muhtaç olarak hissettiriyor diyebiliriz. Biraz sıkıntılı bir enerjisi var günün enerjisinde. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım. Genel enerji bu şekilde ama iş hayatında neler olabilir? Sizinle ilişkisinde neler olabilir ve aile hayatında neler olabilir? Üçlü bir durumun içerisindeyseniz ve bir evlilik varsa eğer karşı tarafta, aile alanını bu evlilik olarak da alabilirsiniz. Tılsım üçlüsü biraz bu enerjinin yüksek olduğunu bize gösteriyor. Şimdi iş hayatıyla ilgili başlarsak eğer, iş hayatında biraz sıkıntılı bir süreçte ama buradaki sıkıntılı süreç çok kötüye giden bir şeyler olduğu için değil, verdiği emeklerin karşılığını alamamaktan kaynaklı sıkıntılı bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada öyle bir enerji var ki korunması gereken bir aile, anne, baba ya da genel olarak korunması gereken bir maddi düzey olabilir. Yani iş hayatıyla ilgili aslında nasıl söyleyelim? Para kazanmaya devam ediyordur, sıkıntılar genel manada yok gibidir ama şimdi örnek olarak şimdi para olarak baktığımızda bu değişiklik gösteren bir kavramdır genel manada. Şimdi bir kişinin gideri, gider üzerinden gidelim. Şimdi bu aralar paradan <laughs> konuşmak çok da iyi değil ama şimdi gideri örneğin 10.000 TL olan bir kişinin geliri 12.000 TL ise şimdi burada sıkıntılı bir durum vardır. Ya da işte gideri 100.000 TL olan bir kişinin Geliri 500.000 TL ise burada bir denge vardır diyebiliriz yani. Bilmiyorum anlatabildim mi? Yani azlık çokluk gibi değil de şimdi gideri 100.000 TL'dir. Normalde 500.000 TL kazanıyordur. Sıkıntı yoktur ama bu süreçte yaşadığı şeyler 100.000 TL'lik giderle işte geliri 500.000'den işte örneğin 250.000'e düşmüştür. Burada bir korku durumu ortaya çıkmış olabilir. Umarım burayı anlatabildim. Sayılara çok fazla takılmayın. Genel olarak sayılara çok fazla takılamadığımız bir <laughs> süreçteyiz zaten. Şimdi burada öyle bir enerji var ki verdiği emeklerin karşılığını alamamakla ilgili korkuları var. Maddi sıkıntı yaşamak istemeyen biri. İstediği kadar çok parası olsun. Bir kaybetme korkusu ve maddi olarak bir nasıl diyelim? Kelimeyi şey yapamadım. Bolluk değil de kıtlık bilincinin olduğunu söyleyebiliriz. O tarz bir enerjisi var. Ve birazcık korkular var iş hayatıyla ilgili diyebiliriz bu konularda. Aldığı kararlardan da çok memnun değil ve burada karar vermek de onu zorluyor olabilir tekrar. Şimdi sizinle ilişkisinde neler olabilir dediğimizde burası birazcık hareketli ve heyecanlı. Kupa sekizlisi, Kılıç Şövalyesi ve Aşıklar kartı geldi. Yakın bir süre içerisinde, yakın geçmişte arkaya dönüp gitme durumları ya da konuşmalar gerçekleşmiş olabilir. Tekrar bir araya gelmiş olsanız bile bir arkaya dönüp gitme durumları yaşanmış gibi görünüyor. Ama buradaki gidiş kupa sekizlisi çok da böyle kalpten bir gidiş değildir. Daha çok böyle mecburi bir gidişten bahseder bize genel manada. Hayal kırıklıklarından bahseder. Aranızdaki enerji biraz soğuk bir enerji olabilir. Ne kadar bir şeyleri toparlamış olsanız da kırgınlıklar devam ediyor olabilir. Kılıç şövalyesine baktığımızda soğumadır, kavgadır, kuruntu mesafedir. Aşıklar kartı aslında orada duygusal bağınızın hala bu ilişkiyi öyle ya da böyle tuttuğunu söylese de iki tarafta da kırgınlık, kızgınlık ve bıkkınlık var diyebiliriz. Şimdi aile hayatında neler olabilir? Üçlü bir durumun içerisinde olma ihtimali yüksek birçok arkadaşımın. İki durum olarak aktarayım o yüzden. Şimdi burada üçlü bir durumun içerisindeyseniz eğer Tılsım Kralı'yla o alanı, evlilik alanını koruması gerektiğini düşünen bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Onları kaybetmekten korkuyor çünkü orası güvenli alan olarak geliyor. Orada aslında ne kadar güvenli alan olsa da çok da maddi olarak değer gördüğünü düşünüyor diyebilirim burası için. Yani burada çok sevgi alamadığı bir alan olsa bile şeyi çok rahat alabiliyor. Maddi kaynağı özellikle aklınızdaki kişi sağlıyorsa eğer, parasal durumlardan dolayı değer gördüğünü düşünüyor olabilir. Böyle olmasa bile o böyle düşünüyor olabilir. Diyorsanız ki hayır bir üçlü durumda vesaire değiliz biz.
Yaptığı işlerle ilgili biraz korkularının olduğu bir sürecin içerisinde olabilir. Aslında sistemin destek olduğu bir süreçten geçiyor. Aile içerisinde akrabalar ve aile içerisinde parasal konular ön planda olabilir. Biraz böyle miras vesaire gibi konular konuşuluyor olabilir. Özellikle bir kişi aile içerisinden, ki buraya uyumlanıyorsanız burayı alın. Maddi olarak güçlü olan ailesindeki bir kişi den kaynaklı sorun yaşıyor olabilirler. Yani örneğin işte bir kişinin maddi durumu iyidir, bir ortak bir yer vardır, satılacaktır. Diğer akrabaların durumu iyi değildir. Oradan gelecek para onlara iyi gelecektir. Ama bencilce düşünerek, tırnak içinde, o da onun kararı ya da sınavı, o da onun hakkı ya da neyse artık oradaki durum. Ama orada bir zorluk çıkarma durumu var diyebiliriz. Şimdi onun enerjileri bu şekilde. Sizin enerjilerinize bakalım. Çok fazla uzatmamaya çalışacağım. Hep böyle dedim de daha da uzun oluyor videolarda, o yüzden demeyeyim. İmparatoriçe, birlik ve sonbaharın ruhu geldi. Hüzün sana eşlik ediyor. Dallarından kopan her bir yaprak ayrılığın habercisidir. Güz sana yağmur ve toprak kokusunu hatırlatacak dedi. Birlik kartı uzlaşma, sonsuz aşk zamanı geldi ve İmparatoriçe enerjisiyle beraber. Şimdi daha çok kendinize döndüğünüz bir süreçte olabilirsiniz. Çok ciddi yorgunluklardan çıkmışsınız gibi görünüyor ama her ne olursa olsun o tahtta durma durumu var ya, bunu sağlamaya çalışıyorsunuz. Burada şeyi hissettim çok fazla. Birçok kişi uzaktan bakıldığında ay ne kadar güçlü, işte kadın ya da erkek diyor olabilirsiniz ama içte o kadar yorgun ve bitkin bir enerji var ki, ama yine de güçlü durmak zorunda olduğunuzun farkındasınız. Burayı hem sevdim hem sevmedim. Yani böyle durmak, evet duruyorsanız, şunu yapıyorsanız güzel. İçte kendinizi şifalandırmak için bir şeyler yapıyorsanız güzel. Ama kendi kendinize de güçlü duruyormuş gibi kendinize de o maskeyi takıyorsanız o süreç sizi çok çok daha fazla yorabilir. Buraya dikkat etmekte fayda var. Çünkü genel olarak bir hüzün enerjisi var içinizde. Ve buradaki kart kesinlikle aklınızdaki kişi falan olarak almadım. Buradaki kart ne biliyor musunuz? Artık gerçekten kim olursa olsun gerçekten değer göreceğim kişiyi istiyorum enerjisi bu.
Şefkat, anne, dostluk ve kabullenme kartları geldi. Bu süreçte şefkate çok ihtiyaç duydunuz ama alamadığınız bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Genel olarak hem dostlarınızdan hem de ailenizden destek alamıyor olabilirsiniz. Bu onların size destek vermediği ya da destek göstermediği anlamına gelmiyor. Ama genel olarak insanlardan yardım almaya kapalı biri olabilirsiniz. Bu süreci daha çok kendiniz geçirmek istiyor olabilirsiniz. Bazılarınız için yani her zaman ne yapılıyorsa doğru olan odur zaten, öyle düşünüyorum. Bu noktada sadece çok fazla karamsarlığa düşme gibi bir şey olursa orada kendinizi durdurmanızda fayda var diyebilirim. Buna ihtiyacınız var çünkü. Şimdi 1, 2 ve 3 olarak kart seçin lütfen. Bunu yapmayacaktım ama burada biraz garip bir enerji var. Biri seçin arkadaşlarım. Dünya, büyü, entrika, gerilim, bilinmeyen bölgeye giriyorsun. Bu süreçte genel olarak karmalarınıza bakmanız, etrafınızda, atalarınızda bu tarz sizin gibi durumlarla karşılaşmış kişiler var mı? Buna bakmanızda fayda var. Özellikle de hani şey gibi hissettirdi. Kendi durumunuz her neyse bakın ne yaşıyorsanız sorun. Ya da atalarınızla ilgili geçmişinizde, yani atalarınızla işte şifacılığı kötüye kullanmış kişiler var mı? Bunları sorun. Ah almış biri var mı? Bunu sorun. Ah enerjisi falan o kadar yüksektir ki. Burada böyle bir şey var ve böyle bir karmanın ortaya çıkması gerekiyor olabilir. İkiyi seçen arkadaşlarım, İmparatoriçe ve ayrılık. Kendi mutluluğuna odaklan. Temas yok, kabuslar dedi. Şimdi özellikle ikiyi seçen arkadaşlarım, burası yani bu açılımın her şeyini siz alın, öncelikle onu söyleyeyim. Yani noktasından virgülüne kadar beni alakadar etmiyor deseniz de bir yerinde alakadar etmiyor dediğiniz nokta bile sizin bir noktanıza dokunuyordur hayatınızda. Şimdi burada artık şu alandan özgürleşmeniz gerekiyor. Bu bazılarınız için anne. Annem gibi olmalıyım ya da annem gibi olmamalıyım enerjisi. Kendi hayat planınızı yaşamayı seçmeniz gerekiyor. Burası çok net geldi. Üçü seçin arkadaşlarım. Değnek dörtlüsü ve beslenmek. Öz bakım, beslenme, egzersiz. Vücudun senin tapınağın dedim. Biraz daha kendinize özen, zaten burada geldi o ama özen göstermelisiniz ama daha çok mutlu olduğunuz şeyler yapmak adına harekete geçmeniz gerekiyor. Örneğin neyi seviyorsanız, yemek geldi mesela görüntü olarak. Hani buradaki beslenme her türlü beslenme ama işte ne sizi mutlu ediyor? Örneğin işte ne diyeyim?
Masaj yaptırmak hoşunuza gidiyorsa, işte cildinize bir şeyler yapılmasını seviyorsanız yaptırın ya da saçlarınıza dokunulmasını seviyorsanız, işte kuaföre gitmeyi seviyorsanız işte kuaföre gidin. Ya da bunlardan hoşlanmıyor olabilirsiniz benim gibi. <laughs> Çok fazla temastan hoşlanmıyor olabilirsiniz. İşte yemek seviyorsanız, yemek yapmayı seviyorsanız sevdiğiniz yemeği yapın. Canınız ne istiyorsa onu yapın. İşte yürüyüş yapmayı seviyorsanız yürüyüş yapın. Yazmayı seviyorsanız oturun, alın kağıdı kalemi yazın. Neyse size iyi gelen onu yapın. Çok çok katkı sağlayacak. Özellikle de aman bu çok küçük bir şey ne faydası olur diye düşünüyorsanız lütfen. Ben her zaman derim basittedir. Çözüm basittedir. Karmaşalardan biraz uzaklaşmak gerekir. Burada belki hani bir cümle geldi işte anne. Bakın anneye ne diyorsunuz? Annem gibi olmak istemiyor muyum? Ya da annem gibi mi olmak istiyorum? Bakın buna. Hangisi ise orada zaten o cümle bile şeydir. Hayır sen annen değilsin ki. Sen A değilsin, B değilsin, sen hiçbir şey değilsin. Sen sensin. İşte Pelin sen Pelin'sin, Ahmet sen Ahmet'sin sen. Neysen olsun. Kendi hayat planını yaşamak adına bu hayata geldin. Anneysen önce Pelin'sin sonra annesin. İşte eşsen önce Pelin'sin sonra eşsin. Neyseniz yani genel manada ya da işte hani işlerle ilgili diyoruz ya işte o herkes işte bilmem isminin önüne bilmem ne işte yok profesördür, yok avukattır, yok şudur budur. Bunları yapanlar kötü demiyorum. Ama buradaki o enerji bile benim onlara ihtiyacım var demektir. Öyle söyleyebilirim. Onlara falan hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Öz olarak kendi benliğimizin farkına varıp yaratıcımızla enerjiye, o bağlantıyı kalpten sağlamaya ihtiyacımız var. Bunu söylüyorum çünkü biz hep bağlantıdayız ama bir sorun kendinize. Gün içerisinde kaç kez konuşuyorsunuz Allah'la ya da inancınız neyse yaratıcıyla ya da işte dua ederken falan dua etme süreçlerinde ne zaman aklınıza geliyor? Genelde insanların canı acıdığında gelir. İşte mesela zikir bir ara, yani ben bu alanda kendi adıma yani şey gibi değil ama profesyonelce değil ama ilgi duyduğum için yaptığım şeylerde işte belli bir süre sonra durup ya sen ne yapıyorsun dediğim bir sürecin içerisine girdim. Çünkü evet bunu şey için söylemiyorum. Zikirler çekin, daha önce de söylemişimdir. Ebced değerleri var, anlamları var. Ama her şeyi bilerek işte o her yani her esmanın çekilmemesi gerektiğini, çok güçlü enerjilerin olduğunu ya da neyi neden çektiğinizi, o esmanın anlamının ne olduğunu bilmek çok çok kıymetli. Bilmeden böyle her şeyi atlamamak gerekiyor. Yapmamak gerekiyor. İşte ebced değerleri verildiyse evet çekilmeli mi? Çekilmeli.
İşte bana göre gezegen saatleri vardır. Yani bana göre değil, gezegen saatleri var. Ben çekerken gezegen saatlerine de dikkat ederek yapmayı tercih eden biriyim. Yapmaya da biliriz. Hiç fark etmiyor. Ama hani demek istediğim şey şu. Ne yapıyoruz? İşte mutlu olmak için o, para için bilmem ne, şunun için şu. Belli bir şeyden sonra durup şunu söyleyeyim kendime. Yani ne kadar çok çıkar enerjisi. Kalpte çıkar enerjisi yokmuş gibi görünse de evet çıkar enerjisi. Daha sonra durup o noktadan sonra tabii ki ihtiyacımız olduğuna çekeceğiz. Para içinde çekeceğiz, bolluk içinde, huzur içinde, aşk içinde çekeceğiz. Onlara şey yapmıyorum, yanlış anlaşılmasın ama en başta bunlar ihtiyaç duyduğumuzda çekeceğiz ama her günde durup bir estağfurullah'ı çekeceğiz. Bir kendi o kalbimizdeki o karanlığı kendimiz bir temizlemeye niyet edeceğiz. Ya da Rabbimi anmak adına inancınız neyse, ben burada sadece örnek olarak veriyorum. O güzel isimleri anacağız ama mesela niyetim oysa ebced değerlerine bakmıyorum. Kalpten, kalbim bana tamam diyene kadar devam ediyorum. Bu yani şey gibi görünüyor ama işte dini olarak bir şey aktarıyormuşum gibi de gelebilir belki ama yani öyle zaten ama şöyle söyleyeyim, frekanslar var. İlla burada hani bunu dini şeye sokmak istemeyen arkadaşlarım için her enerji, ağzımızdan çıkan her şeyin enerjisinin olduğunu, frekansının olduğunu bilmek çok kıymetli ve bizim böyle negatif şekle çevrilmeyen, güvenilir o enerjilerle gelen bilgilere baktığımızda işte o esmaları çekmenin ne kadar büyük katkısı olduğunu bilmek ve öyle bir şey ki bazen bazı çalışmalarda deriz, inanmana gerek yok. Yap. Yap, göreceksin, karşılığını alacaksın. İnanmana gerek yok. Orada senin inancın çok şey değil. İnanmadığın halde sana akacaktır diye çok konuştum dedim biraz önce. Ben ne zaman az konuşacağım desem çok konuşuyorum. Akması gereken bilgi aksın. Bu kanalda da en çok öğrendiğim şeylerden biri. Hani çok konuşuyorum, çok konuşuyorum diyorum ya. Bazen arkadaşlarım da kızıyor ya. Evet, gerçekten çok konuşuyorum. Çünkü belki de oradaki enerji bana diyor ki, bunu şey için söylemiyorum, yanlış anlamayın ama işte videoyu izleyen sadece belki 10 kişi o bilgiyi alabilecek enerjide, belki diğerleri onu alabilecek enerjide değil diyor belki de. Kanalla ilgili çok böyle kafam <laughs> karışık olan bir süreçteyim. Rabbim en doğru kararı vermeyi nasip etsin. Akıştayım, teslimiyete geçtim ama devam edelim. Bakalım bugün hangi şifalı yağın enerjisine ihtiyacı var? Videoya denk gelecek olan arkadaşım.
Limonla avokado arasında kaldım. Çok küçük çünkü. Limon mu? Evet dedi ama avokadoyu da soracağım. Avokado mu? Hayır. Limon. Limon yağının enerjisinin bedeninize, alanınıza yüklenmesine izin veriyor musunuz? Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazabilirsiniz. Bilgiyi atlamamak adına yazmışımdır büyük ihtimalle şuralara bir yerlere hangi enerjiler olduğunu ve o enerjilerin yüklenmesine izin veriyorsanız yorumlara evet izin veriyorum yazmanız yeterli olacak. Şimdiden şifa olsun. Açalım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Rabbim yolumuzu aydınlatsın. İnancınız her ne olursa olsun yaratıcı, o mükemmel güç en iyi, en yüce şekilde sınavlarımızı vermeyi nasip etsin. Yolumuzu aydınlatsın. Okumaya, anlamaya açık bir hale gelelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.